Evet, merhaba arkadaşlar, ben Furkan arkadaşıyım. Adım Başaran, soyadım Öz. Arkadaşlar benim de kanalım var. Lütfen Furkan ve benim kanalıma abone olursanız çok biz be, beni çok beni ve Furkan'ı çok sever çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar e, arkadaşım şu anda Furkan'ın ve Furkan yerine video çekiyorum. E, arkadaşlar yani Furkan'ın bu videoyu arkadaşlar çok büyük bir like patlaması bekliyoruz. En az yüz veya beş yüz. Yani o, evet arkadaşlar işte öyle. Ben bir dakika. Şunu aç. Arkadaşlar sizinle söylemeyi unuttum. Em, End'e gideceğiz. End dediğim cennete ve cehenneme de arkadaşlar. İkisine birden. Yani end dediğime bakmayın. İkisine birden gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar cehennemde şu var. Cehennem portalı elli milyon yani yirmi yok pardon özür diliyorum. kırk veya elli blok üstüne çıkarsa cehennem portalı açılmaz. Maksimum kırk veya da elli blok yapıp elli blok uzunluğuna ve genişliğine yapabilirsiniz. Cehennem bloğuna, ay cehenneme portalına. Bakalım. Arkadaşlar videoyu azıcık uzatacağım. Ee, çünkü yani yanlışlıkla düz dünya yapmayı unutmuşum. Bir dakika ha. Evet, flat. Fly.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bunu indirmesini de göstereceğiz size.
Hmm, evet. Arkadaşlar bizim biz evet yani eklenti paketlerinden arkadaşlar bir şeyler ekledik, o yüzden böyle gözüküyor. Arkadaşlar buradan End portal alıyoruz. Buradan Eye of Ender alıyoruz. Yani Ender gözünü. Arkadaşlar bu cennete giriş söyleyeyim bu arada. Arkadaşlar bakın şimdi bak. Arkadaşlar bakın siz de e, eklentilerden böyle, böyle yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar yani biliyor biliyor. Yani işte arkadaşlar zaten birçoğunuz bunu biliyordu. Arkadaşlar bakın bu şekilde. Arkadaşlar bu şu şekilde yapacaksınız. Yani hiç hep böyle böyle yani mesela şöyle ben bir kez bozuk yapmak istiyorum bakın. Böyle yapıyorum ya. Yani pardon. Yani böyle yapsam olmaz şimdi. Bakın görün neden olmayacak. Bakın. Ay pardon. Bakın.
Gözlerin hepsi, gözlerin hepsi içe bakması gerekiyor. Bakın olmadı. Ama arkadaşlar pardon, artık bu portalı unutuyoruz.
Onu salladı.
Böyle. Böyle. Ve böyle. Karşısına bakarak arkadaşlar. Karşısına bakarak. Bu şekilde. Köşelerine arkadaşlar karşısına bakarak. İç taraftan karşısına bakarak. Ha, sonra gençlerden bakın gözlerin hepsinin içeri doğru baktığını çok dikkatlice görebilirsiniz. Fark ettiyseniz bakın hepsi içeri doğru bakıyor ve oldu. Arkadaşlar bu portalı sonra yiyeceğim. Şimdi cennet ay ceh pardon cehennem portalını yapacağız. Sizlerle. Nerede o çakmak? He, sahibi buradaymış. Değişik olduğu için bu tabii unuttum. Arkadaşlar ben şunu yapmak istiyorum. Çok güzel oluyor. Hmm. Nerede o obsidyenimiz? Hmm, gel. Arkadaşlar bakın kırk ve elli bloğun üstüne çıkabilirsiniz de, dedim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bakın baya büyük portal yapacağım. Onlu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar ilk cennete sonra cehenneme gideceğiz.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar ilk, ilk önce cennete sonra cehenneme gideceğiz. Çünkü arkadaşlar cehennemde yol bulmak çok zor. Ve arkadaşlar son adım. Arkadaşlar bu portalı birçoğunuz biliyor içlerinde ne olduğunu. Arkadaşlar ben birisinden duydum. Cehennemin içinde bayağı bir gezinseniz bir ev bulacaksınmışsınız. O evde de Herobrine yaşıyormuş arkadaşlar. Benim birisinden duyduğuma göre. Arkadaşlar burada da birçoğunuzun bildiği gibi Enderman'ler ve Ender Dragon'lar var. Ve de söylediğim gibi ilk önce ilk, arkadaşlar üzerinde durduğun cennet, bu da yanındaki cehennem zaten söylemiştim. Şu anda arkadaşlar cennete girmeden önce Ender Dragon'la ve arkadaşlar bu video aynı zamanda o da Ender Dragon olduğunu birçoğunuz biliyordur. Onu esir almayı göstereceğim. Ray almamız gerekiyor. Vagon. Efendim. Obsid Obsidian. Obsidian yani. Arkadaşlar savaşmak için bir de kılıç. Girdim.
Böyle yere atıyor size.
Arkadaşlar bir tane dinozor öldüreceğiz burada.
Dinozor değil arkadaşlar. O yanlış söylüyor. Minecraft'ın pek ustası olmadığı için ya ve bilmediği için de. Normal arkadaşlar siz de biliyorsunuzdur. Ejderha herkes bilir aslında bunu. Tabii bizim bu Minecraft klastörü klastörümüz bilmiyor. Arkadaşlar hiç böyle ona güç veren şeyler kırmaya gerek yok. Direkt arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Etrafını kaplayacak şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi kanal ikimizin de kanalına abone olun. Benim kanalım Başa adım Başa kanalım adı Başaran Öz. Bunu da Furkan Aksakal. Arkadaşlar evet şimdi bakın böyle ya. Ejderha geliyor mu ona göre hızlı yapacağım. Yok be daha, gel daha gelmesinden çok var. Koysana. Ha bak vagonmuş pardon. Arkadaşlar bakın şimdi bak şöyle. bir, iki, üç, dört, tam da ortaya beşinci. Arkadaşlar Ender Dragon'u bekleyin. Buraya konmasını bekleyin. Konuyor ya. Gel gel gel. Hadi be.
Alıştık alan bize gelmiyor.
Aynen.
Oradaki şeyleri de güç kaynakları arkadaşlar.
Evet arkadaşlar zaten biliyorsunuzdur birçoğunuz. Yani Minecraft oynayıcıların yüzde doksan doksan yani yüz no, yüzde yüz nokta doksan dokuzu biliyordur. Diğer yüzde sıfır nokta bir de ne bileyim Minecraft'a belki yeni başlamışsa bilmeyebilir. Şimdi çabucak gelsin diye şunları da kırmaya çalışıyorum. Geldi mi?
Gelse kanat yapar ya oğlum.
Zaten gelse bayağı bir ses çıkartıyor. Kanatları çırpıyor. Anam.
Geldi. Geldi.
Haydi bakın geliyor. Bakın böyle kan kanat çırpıyor. Ama arkadaşlar ona hala da güç vermemesi için ya buna bakacağım.
Onları kırmanıza da gerek yok da.
Ya aslında arkadaşlar yok değil de. Siz her önlem için kırın yine de. Arkadaşlar videomuz bitince, yani bu bitince, cennet işimiz bitince e, yeni bir dünya açacağım. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi bildiğiniz üzere cennetten çıkamıyorsunuz. Yani arkadaşlar çıkmayı bilenler varsa yorumlara lütfen yazınız. Çünkü ben, ben ve Furkan ikimiz denedik. Olmadı.
Cehennemde de zaten hiç çıkılmıyor.
Ha, cehennemden çıkılıyor da.
Zor.
Zor, aynen haklı. Aynen aynen. Gel, gel bakayım. Arkadaşlar şu, şu tipi gör.
Arkadaşlar arkasından değil de ağzın kafasından vurmanız daha iyi bence.
Aynen arkadaşlar.
Yoksa kanatlarla sizi öldürmeyi öldürebilir.
Ö- öldüremez arkadaşlar. Bu şimdi Minecraft'ta yeni başladığı için tam bilmiyor. Ve arkadaşlar bakın zaten sürdü gitti. Arkadaşlar bunu tekrar dirilteceğiz. Bakın arkadaşlar manyak manyak bir şeklinde bir X P, X P çıkıyor.
Çıkamıyoruz buradan.
Arkadaşlar bakın burada oyunu bitirdiniz diye yazılar yavaş yavaş çıkıyor. Ben skip diyorum bunu. Ben bunu ben en azından on kere görüyorum. Aa, ne ilk defa.
Arkadaşlar ilk defa şaşırdık şu an.
Evet arkadaşlar en son yap denemiz, denediğimizde dönememiştik. üç cehenneme gidiyoruz. iki bir. Ay dur.
Nasıl?
Haydi. Hadi be, havalı bir giriş yapacaktım. Olsun.
Arkadaşlar şimdi cehenneme görüyorum kalması bir şeylermiş.
Aynen. Arkadaşlar zaten birçoğunuz yani yüzde yüz nokta doksan dokuzu biliyordu diyecektim. Çok geç kaldım.
Arkadaşlar kapıyı hiç bırakmayın portala. Kaybetmeyin onu.
Arkadaşlar Guess'i görüyor musunuz?
Bu ne lan?
Guess. Anam. Baksana sakallı.
Buna da koyuyor.
Ne bileyim ne boka yarıyor. Lan kanal odasında ne küfürlü konuşuyor? Ben de küfürlü, ben de küfürlü konuşuyordum. Lan bu ne?
<laughs> İlk defa mı? Arkadaşlar ilk defa gördüm.
Arkadaşlar ilk defa görüyoruz. Herhalde bu biz eklenti paketlerinden yaptığımız iç, o için arkadaşlar arkadaşlar yani abiler arkadaşlar bildiğimiz gibi lan kilotlu. Bildiğimiz gibi de değil de kilotlu yani. Pig, pig, pigmanlar yani pigmanlar kilotlu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere cehennemde böyle bir şey. Cehennemde Herobrine için arayamayacağım. Cehennem aşırı büyük. Mesela ne neresi nerede? Ana geç. Bak bana bulaşma. Bulaşırım. Bak bana bulaşma. Bulaşırım sana. Ay sakın sakın sakın. Ha. Arkadaşlar videoyu burada yavaştan bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Like patlaması bekliyoruz. Ve benim yani Başaran Öz yani kendi kanalıma ve Furkan'ın kanalına yani bu kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bizi çok aşırı sevindirirsiniz. Sevindirirsiniz. Ve arkadaşlar abone oldu, olun yazısının yanında çan simgesine basarsanız ekstradan sevindirirsiniz. Ve hepinize bye bye.